Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Batı-İsrail ilişkilerinden bahsedeceğim biraz. Batı ve İsrail'in e, ilişkilerini anlayabilmek için öncelikle e, şu iki kavramı bilmek lazım. Antisemitizm ve antisiyonizm. E, antisemitizm nedir? Antisemitizm Yahudi karşıtlığı demek. E, antisiyonizm ise Siyonist karşıtlığı demek. Batı'da antisemitizm e, uzunca e, bir tarihsel kökene sahip e, bir e, tavır, tutum. Yani e, Batılılar e, Yahudilerle birlikte yaşamak istemiyorlar. Bunun farklı sebepleri olabilir. Oraya girmeyeceğim. E, diğeri ise antisiyonizm. Antisiyonizm nedir? İşte Yahudiler e, başkenti Kudüs olan bir e, Yahudi devleti kurmak istiyorlar. E, bunun ideolojisine ise Siyonizm diyorlar. Antisiyonizm ise başkenti Kudüs olan bir İsrail devletinin kurulmasına karşı olanlar, Siyonist karşıtlar demek, karşıtlığı demek. Batı'da e, antisemitizm yaygın iken antisiyonizm e, yaygın değil. Bunun e, çok mantıklı, rasyonel sebepleri var. Antisemitizm neden yaygın? Bunun sebepleri üzerine çok konuşmayacağım. Ancak e, şöyle tarihe bir dönüp baktığımız zaman şunu görüyoruz. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'nda artık e, Yahudi karşıtlığı Batı'da tavan yapmış durumda ve e, Almanların önünü çektiği e, faşist blok Yahudilerden kurtulmanın yolunu onları komple ortadan kaldırmak olarak görüyor ve bu e, amaç doğrultusunda da hareket ediyorlar. Peki e, Batı topyekün bu fikre mi sahip o dönemde? E, evet, antisemitizm Batı'da yaygın, herkes antisemitik <laughs> neredeyse. Ama e, bir kısım yok edelim diyor. Bir kısmın daha akıllıca bir çözümü var. E, Yahudilerin işte e, faşistler tarafından, Batı'daki faşizan yönetimler tarafından yok edilme e, tavrına karşı o bir kısım batılı devletler, işte başını İngiltere'nin çektiği devletler Yahudilerden kurtulmanın daha akılcı bir yolunu bulmuşlar. Ne bu yol? Ee, Yahudiler e, başkenti Kudüs olan bir İsrail devleti kurmak istiyorlar. Batılılar ise Yahudilerden, Batı'dan Yahudileri kovmak istiyor. Yani atmak istiyor. Onları içinden e, çıkartmak istiyor. Bu problemi, antisemitizm problemini çözmek istiyor. E, ve bu iki tavır e, Balfour Deklarasyonu'nda uzlaşıyor. Yani E, İngilizler Yahudilere başkenti Kudüs olan bir İsrail devleti vaadinde bulunuyorlar. Bu vaatle birlikte İngilizler hem e, Yahudi sermayesine e, kullanma e, ayrıcalığına kavuşuyor, hem de batıdaki Yahudileri gönüllü bir şekilde e, Filistin topraklarına e, gönderme imkanına kavuşuyor. Eğer böyle bir tavır olmasaydı, yani Yahudilerin e, başkenti Kudüs olan bir İsrail e, devleti kurma hayali olmasaydı, belki Batılılar faşizan e, ikinci görüşe, işte tamamen yok edelim Yahudileri noktasında birleşebilirlerdi. Ama e, İngilizlerin ve Yahudilerin, daha doğrusu Siyonistlerin diyeyim, çünkü bütün Yahudiler işte hadi e, Kudüs'te bir İsrail devleti kuralım gibi bir e, ideolojiye sahip değil. Bu ideolojiye sahip olan Yahudilerle uzlaşıyorlar ve e, Filistin topraklarında bir Yahudi devleti, başkenti Kudüs olan e, bir devlet kurmak üzere uzun soluklu bir planın, projenin e, çalışmalarını başlatıyorlar Balfour Deklarasyonu ile. Tabii bunun öncesinde e, Yahudilerin İngilizlerden önce gittiği başka bir millet daha var. O da bizim e, Cumhuriyet'ten önceki işte Osmanlı Devleti. E, önce Osmanlılara geliyorlar, diyorlar ki işte biz sizi maddi yönden e, destekleyelim. Bütün işte dış borçlarınızı vesaire silelim. Siz de bize e, Kudüs'te bir devlet kurma hakkı verin. Bu tabii e, Sultan Abdül İkinci Abdülhamit Han tarafından şiddetle reddediliyor. Ve e, Abdülhamit Han bunu reddetmekle kalmıyor. E, bu ideolojinin önünde de durmak için çeşitli gayretlerin içerisinde bulunuyor. Ancak e, İngilizler e, bu teklifi çok olumlu karşılıyorlar. Çünkü zaten e, içeride bir Yahudi karşıtlığı var. Yani bir iç huzursuzluk sebebi Yahudilerin batıda yaşaması. E, Yahudiler ise geliyor diyor ki siz bizi istemiyorsunuz, tabii böyle demiyorlar. <laughs> Ama e, İngilizler hani çok önemli bir fırsatı kucaklarında buluyorlar. E, Yahudiler geliyor diyor ki siz bize e, toprak verin, Kudüs'te bir devlet verin, biz size e, Yahudi sermayesini verelim. Ve uzlaşı sağlanıyor. İngilizler uzun soluklu bir projenin e, startını Balfour Deklarasyonu ile veriyorlar. Bu süreç devam ederken arkadaşlar tabii Birinci Dünya Savaşı gerçekleşiyor. Birinci Dünya Savaşı gerçekleşirken İngilizlerin en önemli iki hedefi var Osmanlı toprakları üzerinde. Birincisi petrol e, Yeraltı kaynakları, petrol kaynakları olan bölgelere hakim olmak. İkincisi ise Yahudilerle uzlaştıkları işte Kudüs bölgesinde, Filistin bölgesinde bir devlet kurabilmek için oranın hakimiyetini ele geçirmek. Ve netice itibariyle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da e, Osmanlı'nın Kudüs bölgesinde, Filistin bölgesindeki hakimiyeti sona erince İngilizler e, oranın e, nüfus yoğunluğu Araplardan oluştuğu için öncelikle bir hazırlık çalışması olarak Filistin devletinin kurulmasını destekliyorlar. Yani diyorlar ki burada işte orada yaşayan etnik grubun kurduğu bir Filistin devletini tanıyoruz ve bu e, Filistin devletinin kuruluşunu o dönemde işte dünya devletleri de tanıyor. Ancak e, İngiliz'in amacı orada bağımsız bir Filistin devleti kurdurmak değil. E, İsrail devletine giden yolu e, bir şekilde açmak. E, şimdi diyeceksiniz ki neden hemen İsrail devletini kurmadı da işte Filistin e, devleti kuruldu? E, öncelikle bunun için henüz e, Filistin bölgesi yeterince Yahudi yerleşimciye sahip değildi. Yani orada bir azınlık devleti kurdurmak yerine süreç içerisinde orayı e, Yahudilerin e, bolca göç ettikleri ve nüfuslandıkları bir alana çevirme gayreti içerisinde bulundu. Ve İkinci Dünya Savaşı Birinci Dünya Savaşı'ndan bir müddet sonra patlak verdi. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli meselelerinden birisi antisemitizm. Yani ne demek istiyorum? Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda bir faşist blok var. Bir tarafta da işte İngiltere'nin öncülüğünde bulunan karşı taraf var. Karşı blok var. Bu faşist blok e, hem Birinci Dünya Savaşı'nın etkilerini ortadan kaldırmak istiyor, hem de içerideki azınlıklara karşı tahammülsüzlüklerini ortaya e, koyuyorlar. Bu azınlıkların biri de Yahudiler. E, Yahudilere özellikle bir düşmanlıkları var. E, bunun sebebi tartışılır. Belki işte Yahudilerin kendi içlerinde ayrı bir network kurarak çalışması, işte kendi ticaretlerini kendi içlerinde tutmaları, işte sadece ticaretle uğraşarak zenginleşmeleri, yerel halkın fakir olduğu, mesela Almanya üzerinden konuşalım. İşte Almanlar fakirken e, Alman Yahudiler e, zengin oluyorlar. Tabii bu e, içerideki faşizan tavrı biraz körüklüyor. Ve faşistler şöyle bir çözüm buluyorlar.
E, diyorlar ki biz e, Yahudileri yok edelim. Yahudileri yok edelim. Bu minvalde de İkinci Dünya Savaşı içerisinde çeşitli girişimleri oluyor. Bu faşizan e, tavır İngiliz'in e, Filistin bölgesinde bir e, Yahudi devleti kurmasının da önünü büyük ölçüde açıyor arkadaşlar. Çünkü e, İngilizler şöyle bir propagandanın içerisine giriyorlar. Diyorlar ki Yahudiler batıda güvende değiller. Onlara güvenli bir yurt bulmamız lazım. Onlar işte Filistin bölgesinde yaşamak istiyorlar. Başkenti Kudüs olan bir devlet kurmak istiyorlar vesaire. Ve netice itibariyle de İkinci Dünya Savaşı'nın olağanüstü şartları üzerinde e, İsrail devletini bir şekilde Filistin toprakları üzerinde kuruyorlar. Yani arkadaşlar e, Batılılar için e, İsrail devleti, hani Joe Biden diyor ya İsrail e, kurulmamış olsaydı bizim onu icat etmemiz gerekirdi. E, aslında arka tarafındaki temel motivasyon bu. Yani diyor ki biz e, İsrail devletini kurarak kendi içimizdeki e, Yahudi karşıtlığına karşı güzel bir çözüm bulduk. Yani antisemitik e, tavra karşı e, Siyonizmi destekleyerek aslında kendi içimizdeki sorunu çözdük. Yani Batı'nın bugün e, İsrail'in arkasında koşulsuz bir şekilde e, durmasının en büyük sebeplerinden biri bu. İki sebep var. Biri antisemitizmin Batı'da yaygın olması, yani Yahudi karşıtlığının ve bunun çözümünün Yahudilerin gönüllü olarak sürgünü diyelim artık. Onlar sürgün demiyorlar tabii ki, kendi istedikleri topraklara gittiler. Gönüllü olarak başka bir yere yerleştirilmesi. İkincisi ise Yahudi sermayesinin Batı ekonomisi açısından vazgeçilmez olması. Bu iki sebepten dolayı Batılılar insani değerleri tabii ki bir tarafa bırakarak bugün İsrail devletini bütün insanlık suçlarına karşı e, susuyorlar ve onu destekliyorlar arkadaşlar.